Yolculuk başlıyor. Birinci hafta. Önce kendinizi sevin. Her şeyin yoluna girdiğini göreceksiniz. Yaşamınızı yeniden kurmakla sonuçlanacak olan yolculuğun başındasınız ve yapmak istediğiniz değişiklikleri düşünmeye başladınız bile. Belki de yaşamınızda bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyorsunuz ama bunların neler olduğu konusunda pek de emin değilsiniz. Yaşamınızda bir değişiklik yapmak üzere programlar uygulamaya giriştiğimizde genellikle ilk yaptığımız şey hedefler koymak ve yeni kararlar almaktır. Ancak bu yolculuğa değişik bir şekilde başlamanızı önereceğim. Geçen yıl başardığınız şeyleri kendinize anımsatarak. Daha da önemlisi geçen yıl kendi kişiliğinizde gerçekleştirdiğiniz gelişmeler için kendinizi kutlamakla işe başlamanızı öneriyorum. Nitelikli bir yaşam, nitelikli bir kişi tarafından kurulabilir. Bu yıla da geçmişte yapamadığınız şeyleri gerçekleştirebilmek için çılgın bir biçimde koşturmayı planlayarak başlamayın. Bu tarz umutsuz ve kuru sıkı eksiklik tamamlama programları ve koşuşturmalar sizin geçmişe bağlı kalmanıza ve kendinizi kötü hissetmenize neden olur. Bu kez önünüzdeki başlangıca taptaze, yepyeni bir biçimde başlayın. Kendinize nazik davranın. Aşağıdaki sorular üzerinde düşünerek geçtiğimiz yıl gerçekleştirmeyi başardığınız ilerlemeleri kafanızda toparlamak için kendinize biraz zaman ayırın. 1. Hangi kişilik özelliklerini geliştirdiniz ve güçlendirdiniz? Duygularınızı başkalarına bildirirken eskisinden daha dürüst müsünüz? Gücünüzü tüketen kişilerle aranıza bir mesafe koymayı başardınız mı? İletişim becerilerini geliştirdiniz mi? Ya da başkalarına karşı şimdi daha duyarlı mısınız? 2. Başkalarına nazik davranmayı öğrendiniz mi? Ya da başkalarını herhangi bir biçimde desteklediniz mi? Örneğin boşanma süreci yaşayan bir arkadaşınıza ya da yaşlı bir yakınınıza yardım ettiniz mi? Çocuğunuzun spor takımına gönüllü olarak yardım ettiniz mi? Ya da kar amacı gütmeyen bir sivil toplum örgütüne destek oldunuz mu? 3. Sevdiğiniz kişilerle güzel anılar bırakacak anlar yaşama olanağı yarattınız mı? Anılarınızda saklamaya değer bir tatil yaptınız mı? İnsanları yakınlaştıran bir toplantı düzenlediniz mi? Bütün güzel anıların arasında hemen fark edilebilecek özel anlar yaşadınız mı?
4. Neyi başardınız veya kazandınız? Bu soruyu yanıtlarken hem özel hem de mesleki yaşamınızı düşünün. Meslek yaşamındaki hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Ya da istediğiniz pozisyona yükseldiniz mi? Belki bir kitap yazmak, bir grup çalışmasını gerçekleştirmek gibi önemli bir projeyi tamamladınız ya da yaratıcı enerjinizi resim yapmaya, güzel yemekler pişirmeye yönlendirdiniz mi? Bu sorulara vereceğiniz yanıtlar, değişim projenize yeni ve farklı bir yaklaşımla başlamanızı ve onu sürekli kılmanızı sağlayacaktır. Aslına bakarsanız kendi kendinizi hırpalayarak olumlu bir gelişme sağlayamazsınız. Başarılarınızı anımsayın ve olağanüstü bir yeni yıl için hazırlanın. Harekete geçin çağrısı. Yeni yaşam projenize bir günce tutarak başlamanızı öneriyorum. Bu hafta kendinize özel bir armağan almak için zaman ayırın ve bu günceyi yaşam her gün yeniden başlar süreci boyunca sürekli yanınızda tutacağınızdan gerçekten hoşunuza giden bir şey seçin. Defterinize başlangıç olarak geçtiğimiz 12 ay içerisinde gerçekleştirmiş olmaktan büyük mutluluk duyduğunuz 25 tane, evet yanlış okumadınız, 25 başarınızı yazın. Bu listeye yazacaklarınız arasında gerçekleştirdiğiniz kişisel gelişmeler, ulaştığınız hedefler ve yaşamınızda yaptığınız olumlu değişiklikler yer alabilir. Bu çalışmayı kendinizi yormayacak bir şekilde yapın. Masanıza bir kağıt koyun. Banyonun aynasının üzerine bir kağıt yapıştırın ya da randevu defterinizde bir boşluk bırakın. Hafta boyunca aklınıza geldikçe başarılarınızı yazarsınız. Bu konuda gerçekleştirdiğiniz ilerlemeleri her gün belli bir saatte gözden geçirmek ve değerlendirmek gibi yeni bir olumlu alışkanlık da edinebilirsiniz. Örneğin sabah uyandığınızda geçtiğimiz yıl neleri iyi yaptığınızı düşünmek için birkaç dakika yatağınızda oyalanabilirsiniz. Dişinizi fırçalarken ya da işe giderken geçen zamanı buna ayırabilirsiniz. Haftanın sonuna geldiğinizde belki 25'ten bile fazla ilerleme saptamış olacaksınız. Bu listeyi tamamladığınızda onu programı birlikte yürüteceğiniz arkadaşınızla ya da grubunuzla paylaşın. Daha da iyisi bir parti düzenleyip arkadaşlarınızı da davet ederek bu listeyi onlara okuyun. Düşlediğiniz yaşamı yaratma girişiminizde iyi bir başlangıç olarak başarınızı ve ilerlemenizi kutlamak için zaman ayırın. Kendinizle olan ilişkinizi güçlendirmenin önemli bir yoludur bu.
Kendi başarı ve ilerlemesine yoğunlaşmanın kendine dönük ve bencil bir davranış olduğunu düşünenlere şunu söylemek isterim. Kendisindeki iyi olanı fark edemeyen başkasındaki iyi olanı da göremez. Benim en önemli 5 başarım başlığı altında bu 5 maddeyi yazın. Ve ayrıca geçen yıl aşağıdaki 3 yönde gelişme gösterdim şeklinde 3 adet geçen yıl gösterdiğiniz gelişmeleri yazmayı unutmayın. Birinci haftadaki görevlerimiz bunlar. Hadi kolay gelsin hepimize.